Hayat müşterektir diyoruz, diyoruz da bu sözün hakkını verebiliyor muyuz? Şimdi Sivaslılara soralım bakalım ev işlerinde eşlerine yardımcı oluyorlar mı?
Ya erkek ev işi ne yapacak kardeşim? Çamaşır mı yıkayacak? Ne yapacak? Çalışıyor, getiriyor, önüne döküyor.
Tamam.
Buyur ye diyor. Bu ne?
Kadın ye.
Kadın da herkes görevini bilecek.
Abi kadın kadınlığı yapacak, erkek erkekliğini yapacak. Bunun hani erkek de kadın yani bu sonuçta.
Nasıl yani?
Hani kadın ev işini yapacak, erkek dediğinde yani ekmek getirecek yani.
Ben süpürüyorum, o da viladayla siliyor.
Yemeklere yardımcı oluyor mu?
Ben yaptırmıyorum. Mutfak şey yapmam.
Neden peki?
Yok, istemem.
Batırır mı mutfağı?
Yok, temiz hijyen açısından. Yani bizler kadar erkekler dikkat etmiyorlar. Mutfağıma hiç sokmam.
Ama Vilada'ya yardımcı olabilir.
Sadece viladaya oluyor. Süpürgeye de olamaz.
Neden?
Mobilyalara vuruyor. Sadece vilada mı yapıyor o kadar.
Evet, kesinlikle yardımcı olmalılar.
Siz oluyor musunuz peki?
Tabii ki oluyorum.
Yardımcı oluyor mu? <laughs>
Olmak zorundayız, evet. Yani mecburen.
Bulaşık yıkıyor musunuz?
Bulaşık yıkamıyorum. Makine yıkıyor. Teknoloji gelişti. Kurutma makinesi var. Çamaşır yıkanmıyor. Evet.
Temizlik peki? Süpürge, elektrikli süpürgeler yapıyor fakat.
Olduğu için yani yeni nesil robotlar var. Evi süpürüyor.
Ha, kaldım yardımcı olmalı doğru.
Siz oluyor musunuz?
Olduk da, oluyor da.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Her iş yapıyor yani. İşini gücünü yapıyorum.
Ne mesela, ne yapıyorsunuz yani?
Oraya süpür, buraya süpür, bilmem diyorsun ya. Hanım, hanım sakat.
Oraları buraları süpürüyorsunuz.
Oraya bağırıyorum, bağırıyorum, buraya bakıyorum.
Yemek yapıyor musunuz?
Yok be ya, onu yapamıyorum.
Süpürge sadece.
Yok ha.
Peki başka neler yapıyorsunuz?
Çöpünü döküyor. İşte kıvır zıvırını yapıyor.
Sonra ihtiyarlayınca kötü oluyor. Biz zamanında yardım etmedik. Şimdi yardım etmediğime pişmanım. Hanım ihtiyarladı.
Şimdi ne oluyor peki? Kim yapıyor ev işlerini?
Yine yardım, şimdi de başladık işte yardım etmeye.
Ama geç başladınız.
Tabii geç başladık.
Olmalılar tabii.
Siz oluyor musunuz?
Ben de oluyorum. Bulaşık falan yıkarım yani. Yemek yaparım.
Gerçekten.
Tabii tabii. Çok güzel yemek yaparım. <laughs> Yani eşim haftada 2 gün o yapsa 5 gün ben yaparım, öyle söyleyeyim. Kadın da evde akşama kadar çalışıyor. Sizin bulaşığınızı yıkıyor, ütünüzü yapıyor. Evde çocuk varsa çocuğa bakıyor. Yani hayat müşterekse erkeklerin de buna uyması lazım. Kadınlara yardımcı olması lazım bence yani.
Kadınları bu zamanda çok yoruyoruz. Ondan dolayı bence etmeli.
Ediyor musunuz siz peki yardım?
Ediyorum. Tabii ki de.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Anneme yani bulaşık yıkarken yardım ediyorum.
Hayır hayatım. Mecbur yapacak. Hayat müşterek. Kadın erkek eşittir.
Anneme çay demliyorum, yemeğini getiriyorum. İşte bulaşık şeyleri, kişilere yardım ediyorum yani.
Vallahi herkes olmuyor yavrum. Eskiler de hiç olmuyor. Yeniler o yapıyor. Benim damadım var, yapıyor.
Peki eskiler neden yapmıyor?
Eskiler biz erkeğiz, dışarıda çalışıyoruz ya. Şimdi ama bayan da çalışıyor.
O yüzden yardımcı olmaları gerekir bence. Bizler elimizde yıkardık çamaşırımızı.
Eşiniz yardımcı olmaz mıydı?
Hayır, hayır, hayır. Hayat müşterek. Bayan da çalışıyorsa biri onu o yaparsa birini de o yapsın.
Erkekler tabii ki de eşlerine yardımcı olmalı ama şimdi yoğun çalışan kişiler oluyor. Mesela inşaatta çalışan veya daha ağır işlerde çalışan kişiler. Onlar şimdi pek yardımcı olamıyor maalesef. Mesela ben yardımcı olmaya çalışıyorum ama tabii ki eşimin yaptığı kadar yapamıyorum maalesef. Şimdi bizim bir de çocuğumuz var mesela. Hani çocuktan ötürü hem çocukla ilgileniyor eşim hem yemekli vesaire bulaşıklı. Geri kalan işlerde de yardımcı olmaya çalışıyorum kendisine.
Bunu bir de eşinize soralım bakalım, yardımcı oluyor mu?
Evet oluyor çok.
Neler yapıyor?
Mesela ben sofrayı kurduğumda o çocuğa bakıyor veya ben başka bir şeyle ilgilendiğimde yine çocuğa bakıyor. Öyle yani ama sürekli yardımcı oluyor. Hep yanımda zaten.
Mesela salata yapabilirim. Hamsi pişirebilirim, balık.
Yani yemek konusunda yardımcı oluyorum diyorsunuz.
Öğrenciyken bekar evinde kaldığımız için yemek alışkanlığımız var zaten.
Oradan aşinasınız biraz da.
Birazcık yardım ederiz. Fazla değil de.
Kesinlikle olmalı.
Siz oluyor musunuz?
Tabii her zaman.
Neler yapıyorsunuz peki?
Yemek yapıyorum.
Her zaman ortaklaşa her şeyi yapmalı.
Olabilir.
Nasıl olabilir?
Vallahi ne bileyim. Evi süpürebilir.
Sen yapıyor musun?
Evet.
Yemek yapıyor musun?
Yemeği ben beceremiyorum ki.
Ama süpürge yapıyorsun.
Evet, süpürge yaparım.
Peki başka ne yapılabilir ev işleri?
Ben ev işlerinde daha ne yapılabilir? Bulaşıklar yıkanabilir. Sonra daha ne yapılır? Yatak toplanır. Sonra daha ne yapılır? Camlar temizlenir.
Çok iyi, camlar önemli.
Sonra daha ne yapılır? Daha ne yapılır?
Yan gelip yatılır.
Olabilir.
Olmalı tabii. Niye Yok yok, olmuyor, katı.
Sizin eşiniz oluyor mu? Hiç mi bir şey yapmıyor? Temizlik, yemek.
Ya elini sabunlamış da.
Salata da mı yapmıyor?
Yok yok, yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ben
Yani o zaman hayat size müşterek değil.
Değil. Aynen.
Olursa iyi olur tabii ki. Biz Maalesef işten güçten yapamıyoruz.
Siz oluyor musunuz peki? Peki hayat müşterek mi?
Tabii ki müşterek.
Ama çalıştığınızdan kaynaklı olamıyorsunuz.
Yani işlerimiz yoğun. Akşam 7-8 gibi eve geliyoruz. Dolayısıyla da yardım edemiyoruz. Çünkü yorgun geliyoruz zaten.
Olmaz. Olmaz ablacığım.
Ha?
Olmalı.
Olmalı diyor.
Ben akşamaca çalışıp da o evde oturamaz. Ben yoruluyorum akşama kadar. Ya kadın boş ver, kadın ne ki ya?
Ama çocuğunuz olmalı diyor. Çocuğunuz olmalı diyor.
Bakma o anlamaz.
Olmalı olmalı.
Olmalı.
Siz babama bakmayın.
O anlamaz ablacığım.
Sen yardımcı oluyor musun peki annene?
Oluyorum tabii ki de.
Baban yardımcı olmuyor mu?
Ben kadınlara inanmıyorum. Kadınları boş ver ya.
Neden?
Kadınları sorma bana. Ya boş ver. Nalet olsun ya.
Çocuğu uyutuyordu, bakıyordu. Ramazanlarda yemeklerimi yapıyordu.
Ya.
Ama vefat etti, öldü.
Kesinlikle olmalı. Hele bir kadın bir erkek çalışıyorsa aynı evin içerisinde eşit şekilde ev işlerini paylaşmaları lazım. Daha öncesinden beri olan gelenek göreneklerde kadınlar genelde çalışmayan ev hanımı olarak geçiyorlardı. Bu yüzden erkekler kadınları ev işlerini yapan bireyler olarak görmeye devam ettiler. Şu anda da aynı zihniyet devam ediyor. Aynı zihniyet devam ettiği için de kadınlar çalışsa dahi ev işlerinden yükümlü olarak görülüyor. Bence bu çok yanlış. Çünkü kadınlar çalışma hayatlarına atıldılar, çalışıyorlar. Kesinlikle erkeklerle eşit konumdalar şu anda. O yüzden bence erkeklerle kadınlar eşit konumda olduğu için ev işlerini beraber yapmaları gerekiyor.
Hayat müşterek, tabii ki yardımcı olmalılar. Tabii ki erkeklerin de kendi işleri var, kadınların da kendi işleri var ama evde iki kişi de çalışıyorsa, hani kadın da işçi ise yardımcı olmalı. Çünkü kadın da işten geliyor, yoruluyor falan. Öyle yardımcı olmalılar.
Olmalı çünkü zaten ev içerisinde yaptığımız şeyler uyumak, yemek yemek, bunlar insanın kendi ihtiyaçları. Dolayısıyla birine bağımlı olması gerekmiyor.
Olmalı.
Siz oluyor musunuz?
Evet. Evi süpürüyorum annem hastalandığı zaman. Bulaşıklar falan makineye diziyorum. Yardım ediyorum yani, yatakları falan topluyorum.
Siz?
Oluyorum tabii. Anneme yardımcı oluyorum.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Ev temizliğine yardım ediyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Evi süpürüyorum mesela.
Çok iyi. Bulaşık?
Bulaşık arada sırada öyle.
Siz?
Aynen bazı.
Yemek pişiriyorum. Şimdi evde benim 4 kalıp yemeğim var. Kompostum var, çorbam var, pilavım var.
Bunları siz mi yaptınız?
Yemeği var tabii, patlıcan yemeği var. Evi temizliyorum, süpürüyorum. Ben kayak hocasıyım, kayak, karate hocasıyım. Onun için yapıyoruz.
%100, aynen.
Ne yapmaları gerekir mesela?
Müşterek. Yani ev işlerinde ne varsa. Yani günlük rutin işlerde bence yapılmalı.
Eskiler yapmıyordu ama gençler şimdi yapıyor canım.
Yapıyorlar değil mi? Hayat müşterek.
Oğullarım var ama yapıyorlar. Olmasını da isterim. Her ikisi de çalışıyor, yazık.
Kesinlikle olmalı.
Neden peki?
İddia etmesin. Çünkü şimdi eğer eşi de çalışıyorsa zaten ikisi de çalışıyordur. Ve o evi tek geçindiren kadın değil, aynı şekilde erkek de. Tek erkeğin ya da tek kadının eline bakmaz bu işler. Her şey karşılıklı, her şey beraber yapılmalı, beraber halledilmeli.
Peki ne yapmalılar sizce?
Bence yeri gelince yemeğini de yapmalı, temizliğini de yapmalı. Yani yerine göre her şeyi de yapmalı, yapabilmeli ya.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı fikirdeyim ben de. Çünkü tamam erkek de çalışıyor, yoruluyor ama ben de çalışıyorum, ben de yoruluyorum. O evin ekstra yükünü ben tek başıma karşılamak, yapmak zorunda değilim. Hani birlikte yapacağız. Birlikte bir hayatı paylaşıyorsak o evi de birlikte paylaşıyoruz. Birlikte ev işlerini birlikte halledeceğiz.
Tabii ki yardımcı olmaları lazım ama ben biraz şeyim, Böyle her konuda yardımcı olsunlar falan. Ben bunu asla savunmuyorum. Kadınlar kendi işini yapsın, erkekler de kendi işini yapsın. Kadınlar gidip erkeklerin işine yardım etmediğine göre yani erkekler de kadınlara pek fazla yardım etmelerini savunmuyorum.